Herkese merhaba, ben Hamza Yardımcıoğlu. Dünya gündemine biraz bakalım bugün ama Türkiye'ye de bakalım. Çünkü her ikisi de bir kaos ortamına doğru, olağanüstü hal ortamına doğru gidiyor. İşaretler var. Dünya tarafından Amerika ile Çin birbirlerine karşı artık bir finansal savaşın içine girdiler. İlan edilmemiş de olsa bunlar aldıkları kararlarla birazdan göstereceğim. Yani artık savaş çıksa yeridir yani öyle bir noktaya doğru ilerliyor. Türkiye tarafına bakınca da hatırlayın bundan 3 gün önce bir seferberlik, hatta 3 gün olmadı işte 2 gün oldu. Seferberlik yönetmeliği yayınlandı. Seferberlik demek zaten o da olağanüstü hal demek. Neden şimdi yayınlandı? Yani 2018'de bu tek adam rejimine geçtik ya, o zamandan beri aradan kaç sene geçti? İşte 6 sene geçmiş. Neden bugün? Olağanüstü hale dair böyle bir şey var. Bir de o boyutuyla biraz bakacağız. Programın sonuna doğru ona dair de birkaç yorumum olacak. Ne oluyor yani? Savaş mı oluyor? Savaş mı geliyor? Darbe mi geliyor? Bir darbe hazırlığı mı var? Biraz işte bir onlarla ilgili de yorumlarım olacak. Ama tabii Türkiye bu işin sadece küçük bir kısmı. Asıl olay dünya. Dünyadaki gelişmeler Türkiye'deki zaten her şeyimizi de bizi etkiliyor. Belirleyici de oluyor. Şimdi Çin dedik, Amerika dedik. Bunlar üzerinden bakacağız ama Japonya'da da enteresan olaylar var. Sistemin sallanmasına, çökmesine dair haberler Japonya'dan da geliyor. Anlatacağım hepsini. Şimdi öncelikle ilk haberimizden başlayalım. Bloomberg'ten bir haber aktaracağım arkadaşlar. Bu geçen hafta yayınlanmıştı ama çok önemli. Hatta dün Reuters yeni bunun üzerine güncel bir haber daha dün akşam yayınladı. Neyse şunu söylüyor burada. Çin rekor miktarda Amerikan borçlarını satıyor diyor. Yani Amerikan borcu dediği hazine bonoları. İşte normalde devletler döviz rezervi nasıl tutuyor? Gidiyor o ülkenin hazine bonosunu alıyor. Tahvillerini alıyor. Yani borç senetleri bunlar. Gidip böyle kağıt dolarları kasaya koymuyor. Tahvil alıyor. Bu şekilde tutuyor ve son 3 senedir de, son hatta 4 senedir de o kadar hızlı bir şekilde eritiyor ki elindeki Amerikan doları varlıklarını 3'te 1'in altına çekti. Yani 3 senede 3'te 1'in altına çekti ve 2024'ün ilk çeyreğinin rakamları işte açıklandıktan sonra da bu haber geçen hafta yine çok önemli böyle bomba gibi düşmüştü finans medyasına. Bloomberg'de şöyle işte aktarmış. Rekor düzeyde şey satıyor. Rakamı da söyleyeyim. 53.3 milyar dolar. Çok büyük bir rakam yani. 3 ayda. Ve şu ana kadar 2015'ten beri En hızlı yani gerçekleştirdiği satış. Hatta 2015'ten beri aynı zamanda da burada da yazıyor bakın. Çin altın rezervlerini de en yüksek seviyeye ulaştırdı. Şimdi Reuters işte dün tekrar bunu gündeme getirdi ve şöyle bir başlık kullandı. Dedi ki Çin'in elindeki Amerikan tahvillerinden çıkması, bunları satması, bunun yerine işte altın alıyor, altın varlıklarına daha çok yöneliyor. Bu diyor, bütün diyor gözleri dünyada diyor jeopolitik olarak da doların üzerine dikti diyor. Yani resmen sistemin sallandığını, yani eski düzenin artık devam etmeyeceğinin çok büyük alameti, işareti. Tabii Çin bunları yaparken ne yapıyor aynı zamanda? Bakın bu da 2024 yılının yine ilk çeyrek verisi. Diyor ki bakın Chinese Gold Trading Activity Explodes. Yani Çin'in altın ticaret aktivitesi patladı diyor, uçtu diyor bakın. Görüyor musunuz grafikte şu kırmızı içine alınmış. Sadece işte 3 aylık bir şey altın alımlarını gösteriyor. Altın ticaretini gösteriyor Çin'deki. Şimdi bunlar da olurken gidelim Amerika'da ne oluyor bakalım. Biden'ın işte bu da bir hafta önce attığı tweet, bir karar alıyor ve diyor ki Çin'den diyor gelecek olan mallara yeni gümrük vergileri belirledim. Çelik ve alüminyumda %25, yarı iletkenlerde %50, elektrikli araçlarda %100. Gerçi bizde %100'den fazla var o ÖTV'yi falan koyarsanız bütün arabalarda. Yani bazı motor şeyine göre, düzeyine göre bir araba aldığınız zaman iki araba parası da vergi olarak ödüyorsunuz. Devlete alıyorsunuz. Bir araba kendinize, iki araba devlete. Neyse işte %100 Çin'den gelecek olanlara vergi elektrikli. Çünkü Çin elektrikli araçlarda, sadece elektriklilerde değil yani bütün otomotivde öyle bir rekabetçi hale geldi ki diğer bütün dünya devlerini, otomotiv devlerini böyle ezip geçecek yani sallıyor yani şu an dünyayı. Tesla var mesela Amerika'da %8,5, o da çok ilginç bir bilgi. 2024'ün ilk çeyreğinde arkadaşlar %8,5 satışlarında düşüş var. Ve çok bariz bu şey göstergesi, resesyon. Çok bariz yani. %8,5'luk bir düşüş. Bu arada tabii hisseleri falan da gümlüyor. Yani resmen çakılıyor. Onun mesela şeyi var bir tane Amerika'da Tesla'nın rakibi olan yine elektrikli araç şirketi. İsmi neydi? İsmi şu an aklıma gelmedi de daha önceki yayınlarda göstermiştik. Aktarmıştım haberleri. O da iflas edebiliriz diye şirketin kendi açıklaması var. Batıyor yani bir taraftan da. Neyse ondan sonra güneş panellerinde %50 vergi uygulayacağım diyor, işte gümrük vergisi. İki devlet niye savaşmaz?
Bu savaşın önündeki engel ticarettir. İki devletin birbiriyle yaptığı ticaret. Yani şu anda bu yapılan hareketlere baktığınızda ticareti de baltalıyor. Yani bu ticaret savaşı işte. Bu iki ticari ilişkileri kestiği zaman nereye doğru evriliyor bu iş? Çok bariz. Pasifik'te başlayacak olan bir dünya savaşına doğru. Yani bu şeyler var ya, işte bu gelişmeler. Bu %100, %50 falan, işte gümrük vergileri falan. Resmen dünya böyle şeye doğru gidiyor. Bunu da yapmak zorunda. Amerika'da 34.76 trilyon dolara gelmiş kamu borcu. Bu işi götüremiyorlar. Oradan vergilere çakıyorlar. Oradan işte gümrük vergileri üzerinden. Ondan sonra halkın sermaye üzerinden elde ettiği gelirlerdeki vergileri arttırıyorlar, iki katına çıkarıyorlar falan. Batırmışlar ekonomilerini. Yemişler, yemişler, tamam mı? Bu dünyadaki hükümetler. Tabii işin içerisinde en büyük yiyen de sermaye zaten. Bankacılık sistemi. Bütün zenginliği kendilerine çekmişler. Böyle bir noktaya gelince de tabii iş zıvanadan çıkıyor ve şeyin bir noktaya doğru artık daha böyle gergin noktaya. Yani Reuters şu haberi boşuna şey yapmıyor. Bütün dünya gözünü doların üstüne çevirdi. Jeopolitik diyor. Yani normalde bu ekonomiktir değil mi yani? Ama jeopolitik diyor. Dengeler değişiyor çünkü. Böyle bir şey var karşımızda. Şimdi gidiyorsunuz bakıyorsunuz Japonya'ya. Japonya'da Norinchukin diye bir banka var. Bu da Japonya'nın Ziraat Bankası gibi düşünün. Tarım kredileri falan. Oranın en büyük bankalarından bir tanesi. En büyük, en köklülerden. Ve işte böyle tarım şeyleri falan. Bunlar diyor ki bak ne diyor başlıkta diyor. Başarısız, hatalı tahvil bahisleri. Bet kelimesini kullanmış. Bahis aslında yani kumar, başka bir şey değil. Neyse Amerikan tahvillerine işte bu bonolara para gömüyorlar. 2020'lerde hatırlayın, 21'de falan acayip faizler dibe gelince sıfırlara, düşük faizli tahviller ne oldu? Yeni yüksek faizli tahviller çıkınca bunların değerleri çöpe dönünce diyor ki bunlar başarısız olunca şeye gidiyor diyor mecburen bu banka. Strateji değişikliğine gidiyor. Başlığı böyle atmış. Strateji değişikliği dedi de şu: 384 milyar dolar yuan cinsinden vermiş. 60 trilyon yuan. Yani 384 milyar dolar diyor. Sermaye artırımı yapacak. Peki niye? Sebebi de şu. O kadar zarar etti ki bu tahvillerden. Hatta o zararın miktarı da ne kadar? 7.4 trilyon yuan. Değil mi? Bakayım. Tabii. Bakın şu ana kadar 7.4 trilyon yuan zarar yazmış. Bu tahvillerden dolayı kayıpları var. Ondan sonra 500 milyar yuan da bu senenin sonuna kadar beklediği zararlar var. Yani batırmış parayı, batırdığı paranın üzerine işte sermaye arttırımı yapıyor falan diye böyle haber başlıklarında da strateji değişikliğine giriyor falan diye böyle haberler yapıyorlar. Yani şimdi bu durum var ya, bu bankanın işte yazdığı trilyonlarca yen, Japon yenlik zararlar. İşte bu 2023 yılında Amerika'daki batan bankalar vardı ya, sonra o batık krizi Avrupa'ya da sıçramıştı. İşte onun sebebiydi. Tam olarak bu. Bakın şu an Japonya'ya sıçradı bu mevzu. Ama tabii bunun arkasında Japon devleti var. Belki bu Norinchukin Bankası üzerinden değil de belki başka bankalar, özel sektördeki başka bankalar üzerinden hortlayacak bu problem. Ama sinyali geliyor. Her yerden geliyor. Çin'de korkunç bir emlak krizi yaşanıyor. Öyle bir boyuta ulaşmış ki zaten Çin ekonomisinin üçte biri emlak üzerinden dönüyor. Yani büyümesine bakın, büyüme rakamlarının üçte biri şeyden geliyor. Emlaktan geliyor ve büyük emlak şirketleri patır patır iflas ediyor. İşte bu Country Garden falan gibi böyle, ondan sonra neydi? Evergrande falan gibi büyük şirketlerin batıkları ile ilgili burada haberleri de aktarmıştık. Bunlar aynı zamanda gölge bankacılık, gölge finans Çin'de. Ev fiyatları şu anda yine Çin'de son 10 yılın en dip seviyelerine gelmiş. Kimse ev almıyor ona rağmen ve Çin hükümeti devreye giriyor. Burada müdahale etmek zorunda hissediyor kendini. Peşinatları daha da düşük seviyelere çekiyor, oranlarını çekiyor. Yani işin içinden çıkamıyorlar. Diğer bir taraftan Amerika ile cebelleşiyorlar. Böyle enteresan olaylar oluyor. Şimdi bütün bunlar olurken bak dedim ya, yani %8,5 Tesla'nın satışlarında düşüş var falan, bir sürü böyle resesyon sinyalleri gelirken dün çok enteresan bir şey oldu. Bakır fiyatlarında %6'ya yakın düşüş oldu. %5.7'lerde falan. Hala daha devam da ediyor. Bu çok ilginç bir şeydir. Yani bakır fiyatlarında böyle sert düşüşün gelmesi. Ne zaman olur biliyor musunuz? Resesyon dönemlerinde olur. Yani şuradaki görüyor musunuz şu kırmızı mumun derinliğini? Bu daha önce ne zaman olmuştu böyle büyük derin düşüşler? Bir önceki işte 2022 resesyonunda olmuştu.
Bakın burada olmuştu. 2020'de, 2020 Mart krizinde ve devamında gelen resesyonda. Yani bu bakırdaki hareket çok enteresan bir şey. Ne oluyor diye düşündürüyor insanı ve çünkü üretimin temelidir yani. Bakır bugün her şeyde kullanılıyor, bütün üretimde. Petrol de benzer bir durumda. Bakın petrol fiyatlarına baktığımızda teknik olarak bu da çok aşırı sallantıda gözüküyor. Yani bir yükseliş trendine hafif girmişti 2023'ün Aralık ayından sonra. Ama şurada Nisan'ın sonunda, Mayıs'ın başında bu aşağı kırıp 100 günlük ortalamasının da altına inip yani burada da çok sıkıntılı bir görüntü var. Bu da aslında ekonomide bir durgunluğa işaret ediyor. Zaten büyüme rakamları da Amerika'dan işte en son 2,5 falan beklenirken 1,6 geldi. Beklentilerin çok altında. Ki onlar da yalan rakam, onu da söyleyeyim. Çünkü bunlar hesaplanırken enflasyona göre hesaplanıyor. Enflasyon verisi de yanlış olduğuna göre, yalan olduğuna göre aslında hepsi sıfırın altında. Yani şu an biz resmen dünya olarak resesyona girmiş durumdayız. Hatta 2023'ün son çeyreğinde bence başladı. Ama çıkacak şimdi işte yakın zamanda önümüze gelecek yani bunlar, bu rakamlar. Ondan sonra gümüşte çok ilginç bir durum var. Altın ve gümüşte zaten altından örnek verdik Çin'in nasıl altın alımlarını saldırdığını. Bakın gümüşte öyle bir rally'nin başladığını sinyali geldi ki 2011'den beri düşen bir trend vardı. Bakın bu o kadar güçlü çalışmış ki şu trend, bu düşen trend direnç olarak bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 defalarca bak buraya çarpmış, geri gelmiş. Ama burada yani 2023'ün Nisan'ında bu trend yukarı kırıyor. Sonra burası destek olarak çalışmaya başlıyor. Bu sefer sonra işte 2024'ün işte ne zaman Şubat'tan beri başlayan bir şey hareket var. Bir yükseliş trendi. Bugün geldiği noktada işte bu artık o bakın şu trend yukarı düşen direnç hattı kırıldı gitti yani artık destek haline geldi. Ve 30 doların daha önce işte burada yine ayrı bir direnç olarak bulunan seviyenin de üstünde. Yani bu çok bariz bir rally başlangıcıdır ve gideceği yerin neresi olduğuna dair bir şey paylaşacağım şimdi sizle. Buraya dikkat edin. Bakın şimdi şu grafiği şöyle biraz geçmişe doğru gidelim. Daha önce gümüşün geldiği, gördüğü bir seviye. Bakın şurası 41 dolar 1980'de gördü. Bu haftalık grafik olduğu için 41 de gün içerisinde 50 doları gördü. Günlük grafikte görünür ama buna günlüğe tıklarsam şimdi upuzun bir şeye dönüşecek. Ondan sonra çek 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 2 saat gözükmeyecek ama ben size söylüyorum rakamı. Gün içerisindeki rakamı 50 idi.
Şimdi 50 doları bir de ne zaman gördü? 2011'de gördü. Şimdi eğer 1980'deki 50 dolar bugün olsa aynı şey, bugün olsa potansiyeli konuşuyoruz. Kaç olur? Hemen enflasyon hesaplama sitesi var. Inflation Calculator diye. Bakın buraya 50 dolar yazıyorum. Tamam mı? 1980 yazıyorum buraya da. 1980 yılındaki 50 dolar bugünün kaç doları? Gümüşün ons fiyatı yani. 31.1 gram fiyatına bakıyorum. Bu da Amerika'daki Bureau of Labor Statistics'in, yani Amerika'nın TÜİK'i diyelim. Onların açıkladığı uyduruk enflasyon verisine göre baz alıp hesapladığında 190 dolar yapıyor. Ki çok daha üzerinde aslında. Yani şu anda minimum Amerika'nın böyle en uyduruk enflasyonuyla bile hesapladığınız zaman bugün gümüşün şu an kaç ya? İşte 31 dolar ya. 190 doların üstünde olması lazım. Yani o potansiyel olarak aynı şey tekrar gerçekleşirse. Peki altına baktığımızda 1980 yılında altında da öyle bir yükseliş olmuştu. Orada da altının geldiği seviyede 880 dolar olmuştu. Onu hesaplayalım. 880 dolar. Hani diyorlar ya altın şu an tüm zamanların rekorunu kırıyor dolar bazında. İyi de enflasyonu da hesaplayalım bakalım. Tüm zamanların rekoru muymuş değil miymiş? 880 yazdım. Hesapla diyorum. Yani 1980 yılındaki 880 dolar bugün uyduruk enflasyonla bile hesaplasanız 3348,5 dolar yapıyor. 3350 diyeyim. Yani şu an 2380 işte 2300 2400 diyelim. Yani 2400 dolar ya mesela. Ve hala işte en yüksek rekor diyorlar ya. Hayır, 2400 değil işte bak 3350 dolar 1980'deki şey ki gerçek enflasyonla hesaplasam bu 5000 doların da üstüne çıkar. Yani net çıkar. Tamam tabii o biraz spekülatif olduğu için oradaki şeye girmiyorum. Demek ki o zaman altının gideceği yer en az potansiyel olarak 3350 doların üstü. Gümüşün de bugün itibariyle 2000 neydi? Dur bir dakika bir daha hesaplayalım. 50 50 ha, 190 dolar ki bunun ben çok üstünde olacağını, yani 700-800 dolardan aşağı olmaması gerektiğini gerçek enflasyonla hesapladığınız zaman, o da Shadow Stats'ın verisine göre baz aldığınızda. Şimdi biraz da buradan Türkiye'ye getirelim. Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklandı. Sabit bıraktılar %50'de. Şimdi faiz sabit mi kalmış yoksa kalmamış mı onu hemen bakalım. Bir kere senin para arzın sabitse Şeyi de faizi de ellemiyorsan dersin tamam sabit. İyi de sen para arzını arttırmışsın. Al sana işte bak. Nisan ayı M2 para arzı. Yine para basmışsın. Yani var mı şimdi siz bu grafikte görüyor musunuz bir azalma? Her ay bir öncekinden daha fazla. Hep. Bak geçen senenin Mayıs ayına bakın. Her sürekli ya bugün geldiği yere bakın. Bir tane bile azalma var mı yani? Para arzında daralma var mı? Sen para basıyorsun. Enflasyon yaratıyorsun. Enflasyon yarattığın zaman sen o faizi sabit bile bıraksan reelde, yani gerçekte enflasyona göre hesapladığında faizi indirmiş oluyorsun aslında. Yani reelde bugün aslında Merkez Bankası faiz indirmiştir. Dolar TL kuru üzerindeki baskı daha da artmıştır. Ve çok böyle uzun bir zaman değil, çok yakın bir zamanda, yani bir gece ansızın bile her an olabilecek bir şeyden bahsediyorum. Öyle bir patlayacak ki, öyle bir patlayacak ki yani bu 44 dolar 44 lira tahminlerimiz falan vardı ya, onlar artık geçti. O artık güncel değil. 49-50 lira en az benim beklentim, yani bir kurda yaşanacak bir sıçramada, bir kur şokunda böyle bir şeyle karşılaşacağımızı düşünüyorum. Yine şeye gelelim, yine Türkiye'den olağanüstü halden başlamıştık. Şimdi bakın 21 Mayıs'ta şey oldu işte bu seferberlik yönetmeliği yayınlandı resmi gazetede. Şunu da şöyle biraz büyütelim. Ekran okunmuyor küçük yazılar ama biraz daha büyüteyim. Neyse burada şu söyleniyor. İşte 2018'de biliyorsunuz şey yaptık işte. Tek adam rejimine geçince bu yetki, yani seferberlik ilan etme yetkisi şeydeydi, Bakanlar Kurulu'ndaydı. Cumhurbaşkanı'na yetki verildi. Yani bir kişiye bütün milletin hakkında işte bu seferberlik kararını alma yetkisi veriliyor. O da ayrı bir tartışılır da. Yalnız burada çok ilginç şeyler var. Maddeler var. Şimdi neredeydi bu? Şöyle aratarak bulayım burada. Uzun bir metin çünkü. Şimdi burada bakın madde 24. Hangi durumlarda bu yetkiyi veriyor? A. Madde 24'ün A fıkrası. Savaşı gerektirecek bir durumun baş göstermesi. Savaşın kendisinden değil yani, daha yani bir savaşı gerektirecek bir duruma, bir şey var ortada. Ha tamam edelim diyebilecek bir işaret. Bu da tabii yoruma açık ama neyse, asıl B'ye dikkat edelim. Diyor ki ayaklanma olması.
Veya vatan veya cumhuriyete karşı kuvvetli ve eylemli bir kalkışmanın veya ülkenin ve milletin bölünmezliğini içten ve veya dıştan tehlikeye düşüren davranışların ortaya çıkması. Bu insanın aklına şeyi getiriyor. 15 Temmuz'u da getiriyor. Ondan sonra bir darbe girişimini veya bir gezi olayları tarzı bir şeyin tekrardan başlaması. Ondan sonra ama bu yetki sen Cumhurbaşkanı'na verdiğin zaman, yani bir bakanlar kurulunda olduğu gibi bir müzakerenin, bir istişarenin böyle bir şey söz konusu değil. Yani bir kişiye veriyorsun sen bu yetkiyi. Bu kendine karşı bir tehdit gördüğü zaman, yani bunu ilan etmeyeceğini, bunu kötüye kullanmayacağını, suistimal etmeyeceğini, bunu garantisi var mı? Öyle bir şey olabilir mi? Hatta bak ne diyor burada. Şöyle bir şey vardı, yine aratarak bulacağım onu da. Şu cümleye bakın şimdi bak. Kalkışmayla ilgili. Olağanüstü halin tanımı yaparken burada ne diyor yazıyor? Savaş, savaşı gerektirecek durumun baş göstermesi, seferberlik, ayaklanma falan filan filan sayarken geliyor geliyor. Ne diyor mesela burada? İşte tabii afet, salgın, bak salgın hastalık. Ondan sonra ağır ekonomik bunalımın ortaya çıkması hallerinde. Bak, yurdun tamamında veya bir bölgesinde süresi 6 ay geçmemek üzere Cumhurbaşkanı'nca ilan edilen durum diyor. Yani mesela bak örnek, ağır ekonomik bunalım ortaya çıkacak. Ondan sonra sen olağanüstü hal ilan edeceksin. İyi de ağır ekonomik bunalımın sebebi kim? Kim ekonomiyi yönetiyor? Yani ekonomiden başında ben varım ben diye açıklama yapıyor değil mi? Sorumluluğu üstleniyor değil mi? Şimdi bu ekonomik bunalım olsa, tamam mı? Olacak zaten de. Ya zaten yaşıyoruz, bunalmışız zaten. <laughs> Ama depresyon, yani bunalım demek depresyon demek. Buhran demek. Yani büyük buhran diyorlar ya, The Great Depression. Büyük buhran, büyük bunalım. O şeydir yani. Öyle bir yere doğru bak, küresel gidiyoruz. Türkiye'de de olacak bu. Dünyada da, ama Türkiye biraz önden olacak yani, o belli. Şimdi sen hem böyle bir şey yapacaksın, sorumlusu olacaksın ekonomiyi yöneten olarak. Hem de o insanlar ne oluyor, biz ne hale getirdiniz diye sorduğu zaman diyeceksin ki seferber, olağanüstü hal. Yani bunlar olacak işler değil ki ben burada tabii bunun zamanlama olarak neden işte 2018'de madem eğer böyle bir yani teknik olarak böyle değişikliği yapman gerekiyor idiyse neden 6 senedir bekliyorsun? Ben burada şöyle bir şeyin olasılığını düşünüyorum. Bunlar işte bir dönem biliyorsunuz Ergenekon, Balyoz, bu davalar falan olurken bir tarafta da böyle Gülen cemaati, bunlar işte AKP'de ne diyordu Cumhurbaşkanı? Ben bu davaların avukatıyım diyordu değil mi? Bunlar böyle birbirlerine karşı bir şeydi, savaşıyorlardı. Ondan sonra ne oldu? Bu sefer saflar değişti.
Bu sefer şeyciler, Fethullahçılar bir tarafa, AKP ile diğer işte o yargılananlar, Ergenekon, Balyoz o davalarda bir araya geldiler. Bu sefer tekrar bunlar arası açılıp yine eski o zamankine doğru. Bunlar ne şey yapıyor biliyor musunuz? Bence. Bu benim fikrim yani. Yanılıyor da olabilir ama benim uzun süredir de tahmin ettiğim, yorumladığım şey bu. Bunlar kendilerine bu ulusalcı kanat tarafından bir artık bir yargı darbesi mi, askeri mi olur, başka türlü mü olur? Yani bir şekilde bunların tepelerine bineceklerini düşünüyorlar. Tamam mı? Ve buna karşı da önden hazırlıklarını, mesela işte daha önce Gülen cemaatiyle işte ilişkili olduğu veya üyesi olduğu gerekçesiyle KHK şu bu falan görevden uzaklaştırılan hakim ve savcıların kaç taneydi? 200 tane miydi? Sayısını hatırlamıyorum. 2000 tane miydi? Geçmiş zaman onun da üzerine konuşmuştuk. Bunların görevi iadeleri falan, bütün hatta yani bir sürü mevzu hatırlayın. Şimdi şöyle bir laf vardır ya, düşmanımın düşmanı dostumdur anlayışı vardır. Yani tekrar eski dostlar oradan bir araya mı geliyor? Bizi orada bir kalkışma olursa bizim arkamızda duracak bir şeyler mi olsun diyorlar. Yani sanki ben öyle görüyorum. Bir şey hesaplanıyor, bir darbe girişimi. Ha, bu illa askeri mi olur yoksa başka türlü mü olur bilmiyorum. Ama bence bunu hissediyorlar ki bunun için de böyle bir seferberlik. Hatta şey de var işte, bu KHK ile ordudan uzaklaştırılmış olanların tekrar seferberlik halinde geri çağrılması var mesela. Gerçi eski rütbeleriyle, yetkileriyle değil ama gel diyor, bu kalkışmaya olursa ona karşı sen de savaş diyor. Şimdi yani bunu sormayalım mı? Aklımıza gelmesin mi? Demek ki bu olağanüstü koşullara doğru gidildiğini kendileri de hissediyorlar. Ve bununla ilgili de ne yapıyorlar? İşte böyle yönetmelikler yayınlıyorlar. Bir şeylere kendilerini hazırlıyorlar. Sonuç olarak dünyada da Türkiye'de de durum pek iç açıcı gözükmüyor. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete diyelim. Gelişmeler tabii oldukça buradan böyle girerim yayına, anlatırım. Takipte kalın o yüzden. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar. Hoşça kalın.